Beyler selamünaleyküm. Ee, olayın ben de hesabını satıyorum YouTube hesabıyla beraber. Şöyle göstereyim. Oyunu bırakıyorum zaten, oyuna girdiğim yok bir aydır. Hesap tümen başı, M S N'siz, alan alır almayan almaz. Şöyle. Aracı kabul, yani istediğiniz gibi aracı kabulüm. E, üç yüz on saat izlenmesi var, seksen abone. Yani bin yüz, üç yüz, yani üç yüz altı izlenme yok, dört yüz altı izlenme. Yani bir tek şey var işte, bu arada haftalık kuruş dediğim gibi. Şimdi hesabı göstereceğim. Videolar böyle, üç yüz on saat izlenme var. Gerisi siz de aldığınız zaman. Ee, tabii Gmail'i değiştirici telefon numarasıyla halledeceğiz bu YouTube işini. Hesap, e, şimdi Wolfteam hesabına geçelim. Hesap M S N'siz. Şöyle göstereyim hesabı. Gir amına koyayım. Girdi. Dediğim gibi oyuna girdiğim yok. Şöyle ödülleri alalım. Ya hesap böyle otuz üç sayfa şey var. Yani yüzde sekseni bok. Böyle hesabı göstereyim. Hesabı üç ay rahat nakit çekmeyebilirsiniz. Yani kutular falan var. iki yüz elli günlük B S G, seksen günlük U T X. Öyle. Magnum on yedi gün. Süresiz kullanım. Dövmeler üç yüz günlük. Pençeler zaten yüz yirmi gün, yüz elli gün. Böyle. Şahin on beş gün. Ekipmanda bir şey yok zaten. Ee, hadi Şahin Azap iki dört. Kutular da böyle. Hesapta isim değiştirme var. İsminizi değiştirirsiniz aldığınız zaman. Ya da kalır size, size sizin kafanıza göre. Kurşun kırk altı günlük. Ee, isim değiştirme falan. altı milyon G P var. Hesap böyle. Zaten hesaba yaklaşık bir iki, bir aydır, bir buçuk aydır falan girmiyorum. Zaten on beş bin nakiti de harcamışlar. Dediğim gibi böyle hesap. Ee, aracı kabul. Yazan yazar. Azap Şahin iki dört. Hadi Allah'a emanet.